Anne bak artık yazımı düzeltmeye başladım. Çocuklukta duyduğumuz bu cümleler zaman geçtikçe başka bir versiyonla devam eder. Sonrasında eleştiri almasak da duyduğumuz bu eleştiriler içimizde yankılanmaya başlar. Bir dahaki sefere daha düzgün yaz. Bak o kadar çalıştın yine düşük not aldın. Ayla Hanım da kızından dert yanıyor. Hiç çalışmıyormuş. Kimi kandırıyor be? Çalışmadan hiç yüksek not alınır mı? Öğretmeni toplantıda demiş ki ama dersi derste dinliyor. Yalnızca yazıyla başlayan hikaye işte bu şekilde bireyin hayatını tabiri caizse dar eder. Mükemmelliyetçilik şeması seans odasında sadece bu şekilde mi görülüyor? İşte hayır, ama amaç her zaman için aynı: sevilmek ve kabul görmek. Birey şunu düşünüyor: ancak ben mükemmel olursam sevilirim. Kusursuz olmam gerekiyor.